Sen şimdi bu akşam olmaz, yarın mı buluşalım diyorsun. Belki yarın yok. Belki yarın hiç olmayacak. Zamana bırakalım deme. Zaman hayalleri öldürür, hevesleri öldürür, geleceği öldürür. Zaman insanı öldürür. Zamana bırakalım deme. Zamana bırakalım deme hiçbir şeyi. Zamanı durdurup hele bir soluklan. Acelesi yok diyemezsin. Bu gece olmaz, yarın kesin olur da diyemezsin. Zamanın yarını yok. Zamanın acelesi yok. Zamanın tuttuğu bir saat de yok. Zamanın bir takvimi de yok. Günleri, ayları, mevsimleri de yok. Zaman anda yaşıyor. Zamanı geçmişse eğer alacağın, vereceğin bir hesabın da yok. Acısı yok, pişmanlığı yok, eksiği fazlası yok. Oysa biz bazen olabildiğince kalabalık, bazen de yapayalnız kaldığımız gibi dalından düşen yaprak misali savrulan da biz, yok olan da biz. Bu gece gelmezsen, bu gece ellerin bir daha değmeyecekse kapı koluna, boş kalacaksa masadaki yerin ve nefesin dolmayacaksa odaya, yarın olur mu bilmiyorum. Sorabileceğim hiçbir de yok. Çünkü zaman bilir. Belki var, belki de yok. Teşekkür ediyorum herkese. Saygılar.